Yeşil Kozalak T V'nin çok değerli izleyicileri, Aydın bölgesi Dümen Dağı mevkindeyiz ve mevsimlik yatılı işçi olarak geldiğimiz bu bölgede çekimlerimize devam ediyoruz. İki tane makineci, iki tane yazgıcı ve şu an görünmüyor ancak üç dört tane de dip toplayıcı var. Oldukça sarp, yüksek bir mevkide zeytin toplama işlemini ve düşürme işlemini gerçekleştiriyoruz. Burada zaman zaman terimsel kelimeler kullanılıyor. Mesela silkendi kelimesinin anlamını ilk başta merak etmiştim. Anlamı ne olarak diye sorduğumda ağaçların zeytinleri, e, zeytinlerin ağaçlardan düşürülmesi şeklinde açıklama getirdiler. E, bir de elem telem diye bir terim kelime vardı. Bu ne demek dedim. Çok eskimiş, yırtık pırtık, yamalı bohça gibi olan çarşaflar için kullanılan bir terimmiş. Şöyle betondan yapılmış bir havuz da var burada. Ne işe yarıyor bilmiyoruz. E, Muslugüme Mahallesi Balıkbaşı'nda bize uğrayan, buradan Süleyman abiye yani adresime selamlar olsun. Oldukça bizi zorlayan Rüzgar abimiz burada da hareket halinde ve iş başında bizim yazdığımız yazgıları uçuruyor ve havalandırıyor. İşte Niyazi Bey makine ile ilgili teknik çalışmalarda bulunuyor ve bize el salladı. Zaman zaman çekimlerimiz devam edecek ancak bu bölge gerçekten çok zorlu şartlar. Küynar, Muslugüme Mahallesi, Esenköy Mahallesi'nde olan zeytinler gerçekten bunun yanında baklava dilimi gibi kalabilir. Bu bölgeye de oldukça yağmur yağmış ancak böyle kayalık ve sarp olduğu için e, tek avantajı ayaklarınız çamur olmuyor değerli izleyicilerimiz. Yazgıcılar ve toplayıcılar ve düşürücüler ayakları çamur olmuyor. İşte rüzgar burada Poyraz'dan esiyor. Hemen karşımızda gördüğümüz dağ Çin'in üst tarafı maymış. Altın madana suyu içenler bilir. E, o suyun kaynağı buradan. Yani buradan ambalajlanıp buradan tüketicilere ulaştırılıyormuş. Şu gördüğümüz yerleşim alanı Çin'e. E, şurası da Çine Ovası. Yani burada gözümüzün alabildiği ağaçlar zeytin ağaçları değerli izleyenler. Bizim daha önceki çekim yaptığımız yerlerde orman ağaçları, çam ağaçları vardı. İşte zaman zaman böyle çalı ağaçları var ancak zeytinler arasında pek belli olmuyor, seçilmiyor. Şöyle gösterelim. Ağaçların budanma seviyelerine baktığımızda bizim ağaçlarının tepe uçlarından bunlar budamaya başlamış. Yani burada elle tarakla düşürme yok. Tamamıyla makine yöntemleriyle. Daha önce işte değnek, sopa tarzı şekilde daha fazla kalabalık şekilde yapılan bu işlemler artık işçi sayısının azalması, makinelerin çıkmasıyla biraz daha böyle seri pratik hale gelmiş. Ancak arazilerin e, yolları çok böyle sarp, kayalık, e, sınırlar çizilmiş. Mesela bu bölge şöyle çekelim. Şu set alan değerli izleyenler. Küçük taştan örülmüş set buranın sınırı. Bu bölge aşağıya doğru bu şekilde gidiyor. Herkes kendine göre bir sınır çizmiş.
Makineciler bu şekilde çalışmaya devam ediyor. İşte şu yol buradan ancak eşekler, insanlar, katırlar geçebilir. Araç ya da traktörün geçebileceği bir yol değil. Bizim traktörü bıraktığımız nokta biraz yürüme mesafesi uzaklığında. Daha aşağıda araçla gelinen asfalt yolda ise normal araçların gelebileceği bir mevkiye sahip.
Çine'den on beş kilometre.
Niyazi Bey, Yeşil Kozalak T V'nin izleyicilerine bize bu ağacın geçmişiyle, tarihiyle ilgili biraz bilgi verebilir misiniz?
Buyurun.
Bu ağacın beli oldukça kalın olduğu için merak ettik.
Bu gördüğünüz ağaç dört yüz yaşında, muhtemelen büyük ihtimal dört yüz yıllık. Yani dört asır geçirmiş. Bu ağacın bu şekilde komple budadım. Sıfır. Başında bir tane dal kalmadı. on iki dal vardı. on ikisini de aldım. Şu anda e, yine dalları sayalım. Şahları. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, yirmiye yakın, yirmiye yakın dal var. Şah deriz bunlara. Ee, genç şah. Bunlar tekrar yönlendirilip beğenmediklerimizi tekrar keseceğiz. Ağacı şemsi gibi açıp bırakacağız.
Evet değerli izleyenler, Aydın Çine bölgesinden Niyazi Bey'i dinledik. Zeytin e, bilgisi, bu ağacın geçmiş tarihi,
dört, dört yılda, dört, dört yılda bu şekilde bu yıl e, bir zeytin alındı.
yapısı ve gençleştirme aşaması ile ilgili bilgileri aldık. Teşekkür ederiz.
Şu anda artık e, bir on sene böyle gider. Ara budamayla on sene ağaç devam eder.
Emine abla, inebilecek misin oradan? Çekim yapıyorum şu an seni. <laughs> Tamam, oradan kendine yol açtı.
Ben Muğla'nın dağlarından gelmişim.
Evet, Marmaris'in Osmaniye köyünden gelen Emine Hanım Aydın Çine'nin gelini oldu.
Ne demek yani? Yol yolları, engebeli yolları aşarak dağlara indi.
yirmi yıldır bu topraklarda, bu coğrafyada arazi şartlarına oldukça uyum sağlamış maşallah.
Evet. Çarşafını yazıyor, zeytini silkiyor, yağını mutfağına götürüyor.
Evet, bravo, tebrikler.